Enerjisi yüksek olurdu. Sen ne diyorsun Ivana? Yani bunun üzerine bir low partial atmış olsaydı o enerji dengelenmez miydi?
Ben en son konuşacağım.
Niye az solist misin sen?
Bu ne demek o hiç anlamadım. İlla asolist mi olmak gerekiyor konuşmak için en son?
Ay, aa, senin de hiç enerjin kalmamış. Enerjin çok düşük Ivanacığım. Yani bu sabah her zamankinden çok daha sertsin. <laughs> Ivana sert. Aa. Aa kız, bu nasıl elbise böyle ya? Neredeyse giyinecekmişsin de çıplak kalmışsın. Ay sen bu elbiseyi nerede giyeceksin mesela?
Aa, Beykoz'a gideceğim. Çırpıcı çayırında toplu sünnet var.